Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba. Ben Pelin. Kanal videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir tasarım videosuyla karşınızdayım. Ama ne tasarımı? Kazak tasarımı. Bu elbiseyi şöyle göstereyim. Bu elbiseyi ben bir kazağa çevireceğim. Bu elbise bana küçük geliyor arkadaşlar. Bana bunu bir çok sevdiğim kuzenim verdi. Belki bu videoyu ince izleyince üzülecektir ama özür dilerim diyorum. Ben de dedim boş boşuna öyle duracağına, çünkü kıyamadım da elbiseye aslında, kıyamıyorum da birine vermeye. O yüzden dedim bari bir kazak yapayım. Benim bir tane bir tane böyle elbisem vardı vardı. O da bana birazcık büyük geliyordu. Onu da kestim, kazak yaptım kendim. Bunu da belki hani şöyle bir şey yapabilirim arkadaşlar. Bunu kesince bunun buralarını, yani bu aşağısını çizgiden keseceğim. Aşağısını terziye verip, verip etek yaptırabilirim. Bana gereken malzemeler. Malzemeler neredeymiş? Bir adet beyaz bir ip. Büyük ihtimalle beyaz yerinden hani gerekirse dikişlik diye aldım. Dikiş yapmam gerekirse. Küçük bir adet ip. Ay iğne, ne ipi diyorsam. İki tane makas. Ee, ilk önce bunu aldım. Kesmezse dedim belki bu olabilir. Bu arada anneanneme sordum ben. Sen bilirsin dedi. Hani o da birazcık izin vermedi. Anneme sordum. Annem de güzelmiş kızım dedi. Ben de anneme işte dedim hani küçük falan. O zamansa dedi kızım dedi öyle yap dedi. Bu arada bunun arkasında fermuarı var. Birazcık büyük ihtimalle dikişin altında keseceğiz. Çünkü fermuarı var arkadaşlar ve hani fermuarı bozulursa kazak diye de giyemem. O yüzden fermuarın altında yapacağız. Birazcık. Fermuarın altında derken işte dikişin altında. Şimdi öncelikle bunu arkadaşlar şöyle koyabilirsem tableti. Bundan bir uğraşıyorum. Birazcık zor oldu. Beni birazcık geç şey görebilirsiniz. Büyük görebilirsiniz ama yapacak bir şey yok yani. Elbiseyi görün siz yeter bence. Bence de öyle olun. Elbiseyi görün yeter. Şimdi benim cetvelim var aslında. Onunla da birazcık şey yapabilir miyiz ya? Yapabiliriz belki. Ama öyle yapmayacağım. Kendisi. Arkadaşlar, şimdi ben bunu kesmeye başlayacağım. Çok korkuyorum.
Tam şuradan kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kesmiyor. Makas kesmiyor. Kesti. Kestim. Harbiden kestim arkadaşlar. İnanmıyorum şu an. Yalnız aynı çizgide gidebilirsek. Makas kesmiyor. Bir dakika, öbür makası deneyeceğim. Keser herhalde. Bu da hiç kesmiyor. Bu böyle kaldı. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Kendi makasım var. Onunla keseceğim. Kendi makasımla. Kesmem lazım. Keseceğim ya artık, ben bu işe kalkıştıysam yapacağım. Yapmak zorundayım. Artık kalkıştım ben bir kere bu işe yani. Bu işten artık kurtuluş yok. Anladınız mı ya? Benim makasım daha iyi kesiyor. Harbiden. Maşallah. Hii. Tam o şey yerine denk geldi yalnız. Burayı hiç hesap etmemiştim. Hiç yani. Hiç düşünmedim. Şu kemer kısmı. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunu buradan kesemezsem olmayacak. Evet, bismillah. O şey kısmına daha gelmedik. İnşallah o kısımlara da geçtik şimdi o kısma. Bakalım. Azıcık önden mi keseceğiz? Evet. Orada da var bir tane öyle bir yer. Yalnız burada ben bunu nasıl giyeceğim? Ha, buldum nasıl giyeceğim. Tamam, şimdi bu eşitliği bozmayalım. Gidiyorum ya. Öyle atmayacağım. Gidiyorum işte. Çok kalkış, böyle aniden olacak bir işlere kalkışıyorum. Yani olmayacak, hatta olacak değil mi? Olmayacak işlere kalkışıyorum. Sonra da başıma bela alıyorum. İşte eteğin son hali bu. Buna etek bile olmaz artık. Elbise olmaz. Hiçbir şey olmaz buna. Kazağım oldu. Böyle bir kazak oldu. Ben bunu giyince birazcık göbeğim açık olacak. Şimdi dikmem gereken yerler var mı? Bunda yok. Sanki yine birazcık şu önü düzleyeceğim. Sanki yine.
Önü düzlemesem... Yok, ben yemeyeceğim. Şimdi önü düzlemesem de olur diyeceğim. Ama önde güzel bir şey açacağım. Delik arkadaşlar. Şunu becerebilirsem. Kendisini. Ya. Ben bunu giyeyim geleyim mi? Bekleyin beni. Şunu giyip geliyorum. Geldim. Şu hale bakar mısınız? Çok kısa bu. İnanmıyorum. Ne yaptım acaba? Çok kısa kesmişim. Ya bu kadar da tahmin etmiyordum ki ben. Ya bir anladım kısa olacağını. Hani bu belki dedim göbek deliğimin üstünde olabilir de diye düşündüm. Ama bu daha da üstünde abi. Yani böyle kollarımı kaldıramam ben. Ya o kadar kaldırabiliyormuşuz be. Çok kötü. Şimdi videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Annem dedi ki son halini bana at dedi. Onu atacağım. Dikişlik yanı bile yokmuş yani. Yapmayacağım. Çok kötü oldu. Neyse ben e, illa bir terziye gidip onun, onun kalan parçasıyla işte bunu yap yaptırabilirim yani diye düşünüyorum inşallah. Neyse arkadaşlar, bu videoda benimle izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video beğendiyseniz beğenme butonuna, beğenmediyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Bir de kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Ben hala şoktayım.